doksan Artı Anadolu'ya hoş geldiniz. Bugün Samsunspor Hamrun Spartans maçı ile birlikteyiz. Samsunspor Konferans Ligi'nde tabelada liderliğe yerleşti. Müthiş bir performans. üç maçta gol yemediler. yedi averajla dokuz puanla liderler. Emre Kılınç ve Holse'nin ekstra performansları, Zeki Yavru'nun müthiş kaptanlığı her zamanki gibi. Ki zaten maç önü videomuzda bu maçın böyle tek taraflı geçeceğini söylemiştik. Samsun'un hem topa hem de oyuna hakim olacağını söylemiştik. Hamrun gelirse hatalardan yararlanmaya çalışacağını, topu çok ayağında tutmamaya çalışacağını, hata kovalayacağını, baskı yapacağını söylemiştik. Yani Samsun'un bu kadar rahat bir galibiyet alması da çok doğal bence. Sen ne devam edelim.
Ya benim için zaten bu maç kağıt üstünde de oyuncu bazında da taraftar şeyle de çok sürpriz bir maç olmadı. Zaten Samsunspor'un baskısıyla geçeceğini tahmin ediyordu herkes de. Yani herkes zaten e, galibiyet alacağını biliyordu Samsun ama hani çok farklı mı ya da biraz daha sakin oyunda mı alacağını sadece merak ediyorduk. Samsun tam kararında nabza göre şerbetinde üç puanla aldı. Geceyi noktaladı lider olarak.
Aynen, benim dikkatimi çeken bir şey oldu maçta. Emre Kılınç'ın kullanım biçimi. Yani önceki maçlarda Koulibaly'nin olmadığı maçlarda Emre Kılınç'ı bu şekilde, tam olarak bu şekilde kullanmıyordu Thomas Reis. Yani daha çok Musaba tarafından devam ediyordu oyun yine. Fakat bu maç Hamrun Musaba'ya ciddi ciddi çok iyi önlem almış. Onu söyleyeyim. O şey haklarını da verelim o konuda. Ama Emre Kılınç ve Holse ikilisinin gerçekten üst düzey performansıyla maç çok erken ve kolay çözüldü zaten. Mouandilmadji'nin attığı son golde tam böyle pastanın üstüne çilek <laughs> gibi oldu.
O şey dediğin e, Musaba'ya gerçekten önlem almışlar. Çok fazla önlem almışlar. Hani çok dikkat etmişler. İlk gol zaten offside'ı bozduran biraz Musaba.
Aynen öyle.
Orada Musaba'yı tutacağım diye e, kendi defans çizgisini bozuyor ve Holse golünü atıyor.
Karıştırıyor ortalığı. Evet.
Yine Holse yine araya zehir gibi giderek normal ne, ne oynuyorsa bu maçta böyle tadında o da tadında verdi yani bunu yaptığını gösterdiğini bu maçta da yaptı yine.
Evet ya, Samsunspor'un sanırım Konya maçındaki yaptığımız analizde ben Holse'nin analizini yapmıştım direkt oyuncu analizi olarak. Şeyden bahsetmiştim. Pozisyon bilgisinin çok üst düzey olduğu bu ofansif kısımda.
Evet.
Bu aradan kaçmaları, boşluk yakalamaları, bu tarz hareketlerde çok mahir olduğundan bahsetmiştim. Keza bu maç bir kez daha gösterdi. Ya o araya kaçışı dediğin gibi Musaba'nın ortalığı karıştırmasından dolayı offside bozuluyor. Evet. Ama Holse'nin de o oyun görüşü çok önemli. Orada yani bakmadı bile hakeme offside mi değil mi diye.
Evet.
O kadar emin ki gol olduğundan. <laughs> Dönüp bakmadı bile yani. Dediğim, dediğimiz gibi Musaba'ya ciddi önlem aldılar. Fazla fazla önlem aldılar. Bu da aslında onların sonu oldu bir nevi. Çünkü Emre Kılınç gerçekten Sivasspor günlerini hatırlattı diyeyim yani.
Evet.
Öyle diyeyim. Yani attığı gol de zaten müthiş, uzak köşeye yaydan.
Emre'nin asistlerine de pozisyona girmesi de yani bu maçta Holsevari bir oyunu da vardı yine Emre'nin. Mesela yirmi sekizinci dakikada faul oldu gol ama Van Drongen'in ki bu maçta da yine Van Drongen'in uzun topları, Direkt isabetli ve e, atak yaratan uzun toplar. Van Drogen'in uzun topunda Emre kalecinin üstüne aşıtarak kafasıyla bir boş kaleye kalıyor.
Hı hı.
Ee, orada biraz güreşiyor yani oyuncuyla.
E, foul yapıyor.
Holse gol tamamlıyor ama orada faul olduğu için.
Aynen.
Hani Emre bu maç gerçekten dediğin gibi Sivasspor günlerine hem e, oyuna katkısı hem de gol bulma yollarında çok sinyal verdi.
Ya şöyle, Van Drongelen'in kullanımı Samsunspor açısından aslında Virgil van Dijk'a çok benziyor. Ya hem oyun kurulumuna et katkısı hem savunmadaki o kule özelliği, tap yani top geçirmeyen, hava topu kazanan, mücadele, ikili mücadele kazanan bir stoper. Üstüne üstlük bir de ayağı temiz. Yani uzun topları da çok güzel atıyor. Yakınındaki arkadaşlarını da güzel görüyor. Yani zeki maestrosu dedik savunmanın. Ama Van Drongelen önemli bir de parçası bu savunma hattının.
Ar- Arkadan oyunu gerçekten çok güzel görüyor yani. Çok güzel e, ileriyi analiz edebiliyor. Hareketlenmeleri, oyunun gidişatına göre e, Satka ile birlikte top alıp gittikleri sekanslar da oluyor. Gerçekten Thomas Reis çok şey kullanıyor defansını.
İki stoper de topu ileri taşıma konusunda çok yetenekli. Yani dribbling konusunda, oyunu topa sokma konusunda özellikle Van Drongelen'in az önce bahsettiğimiz uzun pasları olsun. Yani gerçekten Samsunspor hem takım oyununu çok güzel oynuyor birlikte hem de bireysel olarak çok yetenekli futbolculara sahip. İlk üçte bitireceğini düşünüyorum Samsun. Kalan maçları birazcık sert. Bundan sonraki maçta deplasmanda İzlanda temsilcisiyle oynayacaklar. İzlanda'da da maç oynamak e, birazcık sıkıntılı bir durum. Ama yani sonuçta Samsunspor ya da Samsun yine sert iklimi olan bir şehir. Yani futbolcular da az da olsa alışmıştır diye düşünüyorum.
Zaten şu anda hani Samsun artık gruptan çıktı göze çok rahat bakabiliriz. Sadece hani ilk sekizde mi yoksa şeyde mi?
Tabii ki, tabii ki.
O belli olacak. Ki yine puan olarak da averaj olarak da e, Samsun büyük ihtimal direkt ilk sekizde olup bir üst tura çıkacak yani o aradaki elemeyi oynamadan çıkacağını düşünüyorum.
Kesin. Ben de ben de kesin gözüyle bakıyorum. Yani dediğim gibi maçlar biraz sert. Bir İzlanda temsilcisi var. Ee, onun üstüne A E K maçı var içeride. Dışarıda da yanlış hatırlamıyorsam Mainz maçı var.
Mainz, Alm Almanya, Mainz'e gidecekler.
Ee, Mainz bu sezon çok kötü başladı. on yedinciler Lig'de. Ee, geçen sezon görece iyi bir performansları vardı. altıncı bitirdiler.
Şu an zaten bu gece de Fiorentina, Fiorentina'yı yendikleri için şu an Samsun hani şeysiz lider, sorgusuz sualsiz lider. Hani Mainz son Allah'tan son hafta. Hani çok da son haftaya bütün düğümler çözülmüş olur. O biraz formalite maçı olur.
Hı hı.
Ee, En azından biraz da kendini denemek için Samsun için de güzel maç olur yani.
Evet evet, ben de öyle düşünüyorum.
Tam tadında maçlar olur.
Aynen aynen. Ya sadece biraz da s- ilk üç maça göre daha sert son üç maç.
Evet.
O yüzden hani öyle bir şey dedim ama ben Samsun bence kesinlikle ilk sekizde bitirecekler zaten. Ona bir şey demiyorum. Ama şunu netleştirmek için diyorum. Samsunspor ilk üçte bitirebilir bence ki bitirmesini de ben çok istiyorum. O yüzden önceki sonraki maçları bir düşünmek lazım diye baktım. Ama bu performansla zaten hani daha gol yemediler. Hani ciddi pozisyon verdikleri maç da hatırlamıyorum ben. Yani ciddi böyle Okan'ın parladığı, yani geçen hafta olduğu gibi şey Konya maçında. Hani Okan'ın maç kurtardığı bir Avrupa maçı da görmedik.
Hmm.
E, Thomas Reis gerçekten ciddi, önemli ve büyük bir iş çıkarıyor bence.
Ve gerçekten zeki bir hoca. Şu yönden e, bu maç özelinde Samsunspor ilk gole kadar gerçekten topun hakimi. yüzde yüz hakimi. Maç tek kaleye döndü direkt. Sağdan soldan göbekten işte araya kaçmalar, Musab olsun, Emre Kılınç da Holse'nin birlikteliği olsun. Hani bam güm Hamrun'un üzerine gittiler. İlk golü bulana kadar. İlk golden sonra birkaç yerde şeyi fark ettim. Samsun bilerek topu rakibine bırakıyor.
Hı hı.
Çünkü artık bir sıfır, artık rakibin de gelmesi lazım. Maç sonuna kadar bir sıfır, yani rakip de yenilgiyi en başta kabul edemez. E, rakip oyun daha o kurma aşamasında, daha hazırlık paslarına, defanstan orta sahaya gelirken Samsun'un yine öyle hurra değil ama bir alan savunmasıyla önde çoklu baskıyla hani topu kapıp arkada daha rahat pozisyon bulacak. Yani akıllı bir oyun oynuyor. Hep top bende olsun doksan dakika koşayımdan ziyade skoru bulana kadar ne varsa şey yaptı ki zaten hemen on yedinci dakikada skor geldi.
Aynen.
Ondan sonra biraz rakibi de bilerek oyun içine sokarak ama çok da e, kalesine yaklaştırıp tehdit ettirmeyerek o ortadaki baskıyla arkada boşluk bulmaya çalıştı ki e, bu maç Samsunspor yani herkes neredeyse pozisyona girdi. Biraz da hani e, isabetli ya da nasıl diyeyim e, rakip takım da çok zayıf bir takım, bunu kabul edelim. Kağıt üstünde de oyuncu kalitesi bakımında da zaten maçta da çok e, bazı pozisyonlarda belli ediyorlardı kendini. Hani Hamrun'un çok belli pasları, belli oyun, yani sürpriz bir şey çıkartmadı. E, o sürpriz olmayan oyunda da Samsun akıllı oynayarak hem kendi pozisyonu soktu hem çok rahat bir galibiyet aldı. Yani Samsun'un bu biraz antrenman havasında, hani çok küçümsemiyorum ama azıcık antrenman havasında sakin güzel bir maç günü oldu yani Samsunspor halkı içinde, taraftarı içinde.
Ya ben şey şey demiştim maç önü videosunda. Hamrun yani gol atamayacak dedim yani. <laughs> Ya Hamrun gol, gol bulma ihtimali çok düşük dedim. Ama dedim bir tane hızlı kanat oyuncuları var, Mbong. E, Bu adam çok hızlı normalde. Bu maçta gerçekten Samsun yani hiç fırsat vermedi rakibine. Samsun o kadar iyi savunma yapıyor ki birlikte yani bir kişinin iyi olması veya hızlı olması siz dengesini bozamıyor. Yani takım olarak savunuyorlar, takım olarak hücum ediyorlar. Senin dediğin gibi. Oyun anlayışı olarak da Thomas Reis müthiş analiz yapmış gerçekten. Senin de dediğin gibi topu rakibe bıraktıkları anda e, rakibin topla oynama konusunda ne kadar amiyane tabirle beceriksiz diyelim.
Evet.
Beceriksiz olduğunu bildiği için rahat bir futbol oynadı. Zaten gol de erken geldi. E, gol erken gelince direkt kilit kırıldı.
Evet.
Ben şey demiştim. Yani onu, onu da söyleyeyim. Ya olur da kilidi kıramazsa Samsunspor, e, duran toplar çok önemli. Zeki Yavru'nun açacağı bir ortada gol bulabilir Samsun demiştim. Keza Samsunspor çok güzel bir korner organizasyonuyla Emre Kılınç'ı, Emre Kılınç'ın da çok düzgün bir şutuyla golü buldu. Samsunspor her türlü gol bulabiliyor artık. Yani mesela bazı takımlar var ligimizde, Çoğunlukla duran toptan, hepsini demeyelim, yani çoğunlukla duran toptan gol bulan takımlar.
Evet.
Samsunspor akan oyunda buluyor, geçiş hücumunda buluyor, set hücumunda buluyor, e, kornerden buluyor.
En, en kötü stoperlere çıkıyor buluyor.
<laughs> Aynen öyle ya. Mesela geçen hafta Şatka'nın attığı gol yani.
Evet.
Hani alıyor topu elli metre sürüyor, köşeye bırakıyor mesela. Yani en kötü en kötü bir şekilde gol atmaya başladılar.
Aynen öyle. <laughs>
Ee, bu arada Kiev maçından öncesine kadar Samsunspor'un ciddi bir bitiricilik sıkıntısı vardı. Pozisyona giriyorlar, şut çekiyorlar, e, şans üretiyorlar, büyük şanslar üretiyorlar.
Evet.
Fakat topu içeri atamıyorlardı. E şimdi buradaki en büyük etken santroforunuzun formda olmaması ve bence takımın genel lider olarak değil, hücum anlamındaki lideri Holse'nin bir form düşüklüğü yaşıyor olmasıydı. Şimdi o da ritim yakaladı. Holse de gollerine başladı. Son haftalarda da sürekli gol buluyor. Boş geçtiği bir maç falan var sanırım son haftalarda. Emre Kılınç'ın da bu denkleme dahil olması önümüzdeki haftaki lig maçında Koulibaly'den eksik çıkacakları son maç. Onu da öğrendik. Takipçilerimiz sağ olsun. Yazdılar Koulibaly'nin milli aradan sonra takıma katılacağını. Maç önünde ondan da bahsedeyim. Maç önünde Olivier Ntcham iyiyse, sağlıklıysa oynar diyerek e, Olivier Ntcham üzerinden birkaç teori üretmiştim bu maç özelinde. Olivier Ntcham'ın da sakatlığı varmış. Hani bir sanırım dört hafta yok. dört veya beş hafta. Yani bu bilgi bende yoktu. Zaten sağlıklıysa diye demiştim videoda da. Bu maçta Celil zaten yani üstüne düşenin fazlasını yaptı yine. Ben çok
Biraz bu şeye dönecek gibi. Ntcham sakatlıktan döndüğünde forma savaşına girecek gibi. İlk on bir hemen gireceğini ben sanmıyorum.
katılıyorum.
Celil aldı formayı.
Katılıyorum. Ya şöyle söyleyeyim. Ben bu maç özelinde Olivier Ntcham'ın daha sağlıklı bir profil olduğunu düşündüm.
Hı.
Hamrun'a karşı. Onun için öyle demiştim. Hani bana sorarsan ben sabaha kadar Celil'i oynatırım da Hamrun'a karşı Olivier Ntcham hem fiziksel üstünlüğünü hem de hücum gücünü kullanabilir gibi bir yorum yapmıştım.
Bir de hani görece yani zayıf rakibe karşı bir maç ritmini, maç formunda alışmaya başlar gibi ama daha,
Aynen. dört hafta beş hafta daha sakatmış. Ben bilmiyordum ama bu bilgi yoktu bende.
daha zamanı var.
Evet. Ya sağlıklıysa diye yorum yapmıştım ama ona da açıklık getireyim. Ya Mouandilmadji de gol atıyor. Evet, son zamanlarda skor bulmaya başladı Avrupa'da özellikle. Mouandilmadji'nin de üç maçta iki golü oldu. For, e, Santrafor konusunda Samsunspor'un ciddi sıkıntısı olabilir mi diye konuşmuştuk Avrupa'da. Mouandilmadji ligde ne kadar etkisiz olsa da e, kesinlikle Şerif Ndiaye'nin orada oynaması, Avrupa'da da Mouandilmadji'nin oynaması çok olası demiştik zaten. Geçen hafta da öyle oldu Konya maçında. Ben önümüzdeki maçta da Mouandilmadji'yi oynatacağını düşünmüyorum Thomas Reis'ın. Çünkü Şerif Ndiaye'nin kattıkları tam iki aynı profilde iki futbolcu diye bakabiliriz. Ama Şerif Ndiaye'nin takıma kattıkları Mouandilmadji'den daha fazla benim görüşüm. Statü gereği oynayamıyor Avrupa'da. on sekiz Aralık'ta Samsunspor Konferans Ligi'nde son maçı çıkıyor. Ondan sonra tahminimizce zaten ilk sekizde bitireceği için direkt son on altıya kalmış olacak ve o sırada lisans kaydında Şerif Ndiaye'yi de kaydettireceğini düşünüyorum ve ligde oynatmasının sebebini de takıma alışması, takımla birlikte oynaması olduğunu düşünüyorum Thomas Reis'in. Samsunspor taraftarına da gerçekten helal olsun. doksan dakika susmadılar, müthiş bir destek.
Yani umarım bütün Samsunspor maçlarında bu kadar dolu olur tribünler. Bu kadar dolu görürüz. Lig maçları da dahil.
Yani ekrana zaten seslerin maç boyu geldi. Ee, biraz da bizim Türkiye saati, Avrupa saati uyumsuzluğu, mesela şu anda on birde başlayan maçlar var. Yani böyle yirmi kırk beş maçlarına denk gelirse Türkiye'deki maçlar stadlar dolu olacağını Samsunspor'da gösterdi. Samsunspor Hamrun Spartans maçı hakkında görüşlerimiz bu şekildeydi. doksan Anadolu'yu takipte kalın. Geri bildiriminizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.